Odaklan patron! Patron mu? Enteresan. Neyse, odaklanmalıydım. Tam odak modumu açtım. Bu iş kime yarıyor diye retorik bir soru sorduktan sonra devam ettim. Evrart mı? Belki şehirde karışıklık çıkartıp halkı şirkete karşı kışkırtmak istedi. Martinez'in kontrolünün kendinde olmasını istediği belli. Ama finansal olarak hala şirkete muhtaç. Hem o yapmış olsa Titus'un zaten haberi olurdu. Evrart hıyarın teki ama o yapmış olamaz. Joyce mu? Şirketin konuyu sulhle çözmesinin önüne geçip sendikayı aradan atmak için savaş çıkarmak istiyor olabilir. Herkesi öldürdükten sonra çalışacak birini bulmak zor olurdu tabii. O da yapmış olamaz. Klaasje mi? Kadınla ilgili doğru düzgün bir şey bilmiyoruz. Belli ki karanlık bir geçmişi var. Etrafta peşinde adamların olduğu konuşuluyor. Ama kimse kurşun sesi duymamış. Kurşunun uzaktan sıkıldığı belli. Ulan Ruby'den çok ümitliydim. Katil çıkmadığına üzülmedim desem yalan olur.